Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde 12.556. hadis-i şerif Enes bin Malik radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bize ulaşan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu sözü. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah yolunda sabah veya akşam vakti yol alma dünya ve içindekilerden daha hayırlıdır. Birinizin kamçısının cennette kapladığı yer dünya ve içindekilerden daha hayırlıdır. Hadis-i şerif iki bölümden oluşuyor sanki. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ikisinde de bir değeri oturtuyor bizim zihnimize. Neyi değerli kabul edeceğiz, neyi değersiz göreceğiz, neye önem verip neyi önemsizleştireceğiz konusunda da bir ilke. Çünkü insanlar kendi zihinlerindeki bu önem ve önemsizlik sırasına göre hayata bakışlarını ayarlıyorlar. İşte birinin dünyasında yemek önemli ise eleştirisi de, kavgası da, çabası da, mutluluğu da, mutsuzluğu da bunun üzerine şekillenebiliyor. Birisinin dünyasında ekonomi önemli ise, diğerinde giyim kuşam önemli ise, konu komşu ya da koltuk kanepe, makam mevki, diploma, kariyer vesaire. İnsanlar kendi heves ve hedeflerine göre ya da inandıkları ideolojiye, inanca, sisteme göre bir şeyleri önemli ya da önemsiz hale getirebiliyorlar. Bizim zihnimizde de önemli olanın ne olduğunu Allah belirleyecek, önemsiz olanın ne olduğunu Allah belirleyecek ve Resul sallallahu aleyhi ve sellem Allah adına konuşuyor, bize bunu söylüyor ve Rabbimizin katında değerli olanın ne olduğunu, değersiz olanın ne olduğunu da bize özetliyor. İşte burada bir hayır görüyoruz. Peygamber Efendimizin dilinde hayırlı olan diyor Peygamber Efendimiz, bir kimsenin Allah yolunda bir yolculuğu, sabah akşam bir yola çıkması, akşam seferine çıkması, sabah bir yolculuğa çıkması dünyadan ve içindeki her şeyden daha hayırlıdır. Bir dünya düşünüyoruz. İçerisinde kıtalar var, madenler var, altınlar var, gümüşler var, kadınlar var, erkekler var, hayvanlar, yani tarlalar, takkalar, insana hoş gösterilen Ali İmran'da söylendiği gibi bir dünya var. Oyun eğlence olarak Allahu Teala'nın anlattığı, birbirimize gösteriş için var edilmiş sanki. Yani bununla doldurulmuş, gözümüze güzel görünen, kulağımıza güzel gelen sesleriyle, renkleriyle, manzaralarıyla, can çeken, iştah açan nimetleriyle bir dünya ve içindeki her şey var. İşte tüm bunlardan daha hayırlısı Kişinin bir sabah yolculuğu, Allah adına yaptığı bir yolculuk ya da bir akşam yola çıkışı. Bu diyor daha değerli, hepsinden daha değerli. Dolayısıyla Müslümanın zihninde önemli olan budur. Önemsiz olan dünya ve içindekilerdir. Dünya ve içindekilerle bir hayat yaşayacağız. Bir ömür süreceğiz. Bundan kaçışımız yok. Ölünceye kadar buradayız. Burayı ıskalamak, burayı görmezlikten gelmek, buradan böyle yüzümüzü çevirmek anlamına gelmiyor bu. Sadece tekrar ifade edersek, önemli bu dünya dediğimizde, bu dünyayı merkez kabul ettiğimizde, bütün hesaplarımızı dünya adına yaptığımızda, ki bu kafirlerin zihniyetidir. Kafirler sadece bütün hesaplarını dünyaya ait yaparlar. Müslüman ise bütün hesaplarını cennete göre yapar. Allah'ın rızasına göre yapar. Resul sallallahu aleyhi ve sellem anlattığı da budur. Nitekim hadis-i şerifin ikinci bölümünde de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine bu dünyalık bir hayatta ama Allah adına yaptığımız bir eylemin karşılığının cennet olduğunu söylüyor. Diyelim ki cennette küçük bir amel yaptık dünyada. Allah adına yaptığımız minicik bir eylem var. Ama Allah için yapmışız, Allah'ı razı etmek için yapmışız. Onun karşılığında da öyle çok büyük bir sevap yok. İşte bir kamçı kadar bir sevap var. Ama bu kamçı kadar, yani güya küçük gibi olan bu sevap, dünya ve içindekilerden daha büyük, daha hayırlı, daha bereketli, daha tercih edilmesi gerekendir. Dolayısıyla bizler cennetin küçük eylemlerinin bile dünyanın büyük işlerinden daha hayırlı olduğunun bilincinde olacağız. Bu hadis-i şerif bize diyor ki, gelin Allah adına bir hayat yaşayın. Allah dedi diye. Allah'ın sevdiği işleri yapın. Allah adına gülün, Allah adına ağlayın, Allah adına konuşun, Allah adına susun, Allah adına kadın olun, Allah adına erkek olun, Allah adına evlenin ama Allah adına gerekirse boşanın. Yani Allah dedi diye Allah'ın dediklerini yerine getirerek, onun zikrinden ne yapmanız gerektiğini öğrenerek bir hayat yaşayın. Değerli olsun. Tüm bu eylemlerle yolunuzu bulursunuz diyor sanki. Bu hadis-i şerifte bir de Allah yolunda ifadesi var. Nedir? Bunu da kısaca ifade edelim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hira'dan aşağıya indiğinde Allah yolunda bir hayat başlamıştı. Yani Allah'ın dininin hayata hakim olması için çabalamak herhalde Allah yolunda bir hayattır. Böyle tarif edebilirim sanırım. Yani Müslümanın hayatının tamamını İslam'a göre ayarlaması, hayatın İslam'a göre şekillendirilmesi çabası Allah yolunda bir gayret demektir. Bunun kişiye özel, kendime ait, bireysel mi diyeceğiz, bir yönü var. Yani ben kendi hayatımda, kendi kalbimde, kendi zihnimde, kendi midemde, kendi ağzımda, kendi gözümde, kendi vücut azalarımda, yani bedenimde ve ruhumda İslam'ı egemen kılmam gerekiyor. Allah'ın istediği bir hayatı yaşatmam gerekiyor kendime. Bunun için bir çaba, kendimi onarma, kendimi iyileştirme gayreti içinde olacağım. Bu Allah yolunda bir çabadır. Bunun yanında İslam'ın mekan planında kendi bulunduğum yerin dışında da bütün dünyaya etkin ve egemen olması için çabalamak, toplumsal anlamda da bütün insanlara İslam'ın egemen olması için gayret göstermek ki Allahu Teala bizden bunu istiyor. Yeryüzünde zaten göklerde ve yerde Allah'ın dini etkin ve egemendir. Sadece insanların isyanlarıyla dolu olan şehirler, kasabalar, köyler vardır. Buralarda da Allah'ın dininin hakim olması için gayret göstermek, çabalamak Allah yolunda bir oluştur. Müslümanın bu işi, yani Allah'ın dini zikretmesi, gündeme getirmesi, konuşması, bunun için evinden çıkması, bunun için evinde durması, bütün vesileleri, sebepleri kullanarak Allah yolunda bir hareketin içine girmesi, dininin yerleşmesi adına kendinde ve dünyada çabalaması ve bunun sözcülüğü Allah yolunda olmaktır. Bu sonuçta ta hicrete kadar ulaşmıştır Efendimizin hayatında. Hicretle Mekke'de gerçekleşemeyen bir şeylerin Medine'de gerçekleşmesi için yola çıktılar Müslümanlar. Yolculuğa gittiler ve bir takım şeyler geride bıraktılar. Hem de ne fedakarlıklarla Allah yolunda yürüdüler. Sonra bu yürüyüş cihada döndü. Bir savaşıma doğru dönüştü. Kavga vermeye, şeytan ve dostlarıyla İslam'ın etkin ve egemen olmaması için, Allah sözünün yeryüzünde oluşmaması için engel olmaya çalışanlarla bir kavgaya da dönüştü. Bazen münafıklarla, bazen ehli kitap Yahudi Hristiyanlarla ama bazen müşrik dünya görüşleriyle sözlü ama kılıçla savaşlar oluştu ve Müslümanlar Allah yolunda yollara çıktılar. Fakat bununla beraber bir dostu ziyarete giderken Allah yolunda oldular. Bir hastayı ziyarete giderken Allah yolunda oldular. Allah için rızıklarını, nafakalarını kazanmak için hareket ettiklerinde Allah yolunda oldular. Dolayısıyla Müslümanın Allah'ın dininin bütün hayatında hakim olması için yaptığı her türlü gayret, çaba, adım atış uyuzluktan kurtarır onu. Allah yolunda olma çabasıdır. Miskinlikten, zillet halinden bir izzet haline doğru dönüşümdür. Dolayısıyla bunda bir hayır vardır. Ve izzetli olan, şerefli olan, hayırlı olan Allah yolunda olmadır. Şerefi olmayan, hayrı olmayan iş ise dünyaya meyledip sadece dünyaya çakılıp kalmaktır ve dünya ve içindeki her şeyden daha hayırlıdır. Böylesi pespaye sadece nefsinin, arzularının, şehvetinin, insanların isteklerinin peşinde bir hayat tüketen olmaktan bizim kurtuluşumuz Allah yolunda bir adım, Allah yolunda bir çabanın içine girmektir. Bu gücümüzün yettiği kadar olacak bir iştir. Ağzımızda bir ayet, bir hadis, onlarla insanlara güzel söz söylemek, hayırlı söz söylemek, bir ziyaret, bir gülümseme, bir dostun elinden tutma, birisine kulak verme, bir derdi dinleme adına yaptığımız tüm çalışmalar bile yeter ki Allah için olsun, Allah adına olsun. Sonu kazançtır, sonu şereftir, sonu hayırdır. Anlayabildiğim kadarıyla bu hadis-i şeriften. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.